Merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir kadının azimi ve buluşu. Yıl 1867, Varşova. Marie Sklodowska doğuyor. Polonya işgal altında, kadınlara üniversite yok. Ama Marie pes etmiyor. Gizlice eğitim alıyor, sonra Paris'e kaçıyor. Sorbonne'da fizik ve matematik okuyor. 1894'te Pierre Curie ile tanışıyor. Pierre de bir fizikçi, manyetizma uzmanı. Evleniyorlar ve birlikte çalışmaya başlıyorlar. Henri Becquerel'in uranyumun ışınlar yaydığını keşfettiğini duyuyorlar. Marie merak ediyor. Başka elementler de yapıyor mu? 1898. Marie uranyum cevherini pitchblende inceliyor. Uranyumdan daha fazla radyasyon yayıyor. İçinde bilinmeyen iki element olmalı. Birini Polonya anısına polonyum diyor, diğerini radyum, ışın yayan anlamında. Ama bulmak için tonlarca cevher lazım. Pierre ve Marie bir barakada çalışıyor. Tonlarca katran artığını kazıyor, kaynatıyor, kristalleştiriyor. 4 yıl sürüyor. Elleri yaralanıyor, yorgunluktan bitap düşüyorlar. Sonunda 1902'de 0,1 gram saf radyum elde ediyorlar. İnanılmaz parlak, mavi yeşil ışık saçıyor. 1903'te Becquerel'le birlikte Nobel Fizik Ödülü alıyorlar. Marie ilk kadın Nobel sahibi. 1911'de radyumun saflaştırılması için Nobel Kimya alıyor tek başına. Pierre o sırada ölmüş, 1906'da trafik kazasında. Marie yalnız devam ediyor. Radyum o kadar güçlü ki saat kadranlarını boyamak için kullanılıyor. İşçiler Radium Girls diye parmaklarıyla fırçayı ağızlarına götürüyor, sonra çeneleri düşüyor, ölüyorlar. Marie de radyasyondan zehirleniyor, kan kanseri oluyor. 1934'te 66 yaşında ölüyor. Laboratuvar notları hala o kadar radyoaktif ki bugün bile kurşun kutularda saklanıyor. Marie Curie sayesinde radyoterapi doğdu, kanser tedavisi değişti ama bedeli ağır. Kendi hayatını verdi. Bilimde en büyük fedakarlık belki de buydu. O dedi ki, hayatta hiçbir şey korkulacak kadar zor değildir. Sadece alışılacak kadar bilinmezdir. Bir sonrakini videoda görüşmek üzere, abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.